Tesisatçıların sır gibi sakladığı pratik tüyolar. Birinci klozet tıkandığında ne yapmalısın? Bir tamircinin gelip bunu açması yaklaşık yüz dolara mal olabilir ama sen kendin sadece bir dakikada halledebilirsin. Önce tuvalet fırçasının üstüne iki kalın poşet geçir, sıkıca sar ve iyice sabitle. Ardından fırçayı giderin üstünde hızlıca yukarı aşağı hareket ettir. Ne kadar hızlı yaparsan o kadar iyi. Yaklaşık yirmi otuz saniyede klozetin açıldığını göreceksin. İkinci mutfak lavabosu tıkanırsa ne yapmalı? Plastik bir şişeyi suyla doldur. Sonra şişenin ağzını gider borusuna sok ve kuvvetlice sık. Bu, basınçlı suyu boruya itecek ve tıkanıklığı açacaktır. Lavabonun suyu tekrar rahatça akacaktır. Üçüncü duş başlığı kireçle tıkanırsa ve su basıncı düşerse, duş başlığını çıkar ve bir leğene koy. İçine deterjan, karbonat, beyaz sirke ve su ekle. on dakika beklet, sonra temiz suyla durula. Kireç çözülecek ve su akışı yeniden güçlü hale gelecektir. Dördüncü musluk ucundaki filtre tıkanmışsa ve sökemiyorsan, bir çubuğa, örneğin Çin çubuğu, ince bir ip bağla ve sıkıca sar. Bunu bir kaldıraç gibi kullanarak filtreyi kolayca sök. İçini temizle, tekrar tak. Su akışı normale döner. Beşinci çamaşır makinesi yavaş boşaltıyorsa, önce su giriş vanasını kapat, giriş hortumunu çıkar ve içindeki filtreyi sök. Filtre genelde kirle doludur. Temiz suyla yıka ve tekrar tak, su akışı normale dönecektir. Altıncı çamaşır makinesi hem boşaltıyor hem de su alıyorsa, bu genellikle tahliye parçasının tıkanmasından kaynaklanır. Makineyi yatır, alt kapağı sök, tahliye parçasını çıkar ve içindeki tıkanıklığı temizle. Yedinci, klima su sızdırıyorsa ve tahliye borusu tıkanmışsa, plastik bir şişeye iki üç oranında su doldur. Klima tahliye hortumunu şişenin içine yerleştir. Ağzını bantla kapat, hava sızdırmadığından emin ol. Şişeyi tekrar tekrar sıkarak borudaki tıkanıklığı dışarı çek. Sorun çözülecek, klima artık içeri su sızdırmayacaktır. Henüz öğrenmediysen kaydet, beğen ve başkalarıyla paylaş.